Şimdi bu ürünün teknik özelliklerinden bahsedeyim biraz. Öncelikle görüyorsunuz gayet kompakt, hafif bir tasarım var. Yani bir ağırlığı var dedim ama bu taşınamayacak bir ağırlık değil. Çantanıza atıp her yerde kullanabilirsiniz. Bu arkadaşın dış yüzeyi alüminyum ve A B S alaşımdan yapılmış. Ayarlanabilir parlaklık var. Bu düğmeyle şimdi kullanacağız bunu. Işığın şiddetini ya da rengini ayarlayabiliyorsunuz. dört çeşit renk var. Işığın boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Onu da anladığım kadarıyla bununla yapabiliyorsunuz. Bunu içeri çekerek ya da dışarı götürerek on derece ile altmış derece arasında geçiş yapabiliyor. Böyle yanlışlıkla açılır diye, hani basmalı düğmelerde o oluyor çünkü, açılır diye böyle bir düğme koymuşlar, yuvarlak bir tekerlek koymuşlar. Bunu yarım tur çevirirseniz ancak bu ışık açılabiliyor. Kapatırken de iki saniye basılı tutuyoruz. İçinde dört farklı renk L E D var. Bunlar gün batımı turuncusu. Arkaya yansıtacağız bunları. Beyaz, mavi ve kırmızı. yirmiden fazla ışık filtresi var. Hepsi elimde görüyorsunuz. Çeşitli çeşitli bunları kullanacağız. Biraz sonra duvara nasıl ışık veriyor, nasıl bir efekt veriyor göreceğiz. Bu ışığı bir kere şarj ettiğinizde tam üç saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Bir de bu arkadaşın daha teknik özelliklerine bir bakalım. on beş nokta dört santimetre boyu var. Bu kısmı beş nokta iki santim, arka kısmı ise dört nokta dokuz santim. Bu ürünün brüt ağırlığı yaklaşık yedi yüz üç gram. Net ağırlığı ise, yani ürünün saf ağırlığı ise dört yüz yirmi iki gram. on watt gücünde ışık veriyor bize. C R I değeri doksan altı. Nedir bu? Renk oluşturma indeksi. Yani rengi doğru verebilmesi doksan altı. Bu çok iyi bir değer. T L C I değeri ise doksan sekiz. Bu da gayet iyi. beş bin altı yüz Kelvin'de sıfır nokta beş metre, yani yarım metre uzaklıkta bin beş yüz yetmiş lüks ışık veriyor. beş volt iki A çıkışı var. Dahili lityum bataryası var. Type-C ile buradan şarj edebiliyorsunuz. yedi bin beş yüz M A H bu bataryanın değeri. Batarya ömrü tek şarjla ve tam güçte üç saat. Yani biz demek ki ışığın şiddetini daha düşükte kullanırsak sürekli bu üç saatin üzerine çıkıyor. Şarj süresi de yaklaşık altı saat. Sanırım şu başlıkla on derece ile altmış derece arasında ışık büyüklüğü var. Bu ışık büyüklüğünü biz ayarlayabiliyoruz. Biraz sonra göreceğiz. Onu da bu başlıkla yapacağız. Ben iki tane demiştim ama burada ve burada demiştim. Kontrol edince altında da gördüm. Tam üç tane bir bölü dört inç yirmi dişli giriş var.